Dedik ki şimdi eğer A negatifse eksiyle çarparsam ne olur? Artı. Dedik A negatifti. Bu dışarıya A diye çıkamaz. Eksi A diye çıkar. Çünkü niye? A negatif. Ee, negatif bir sayıdan üçü çıkartırsam hala negatiftir. Ee, ve A negatif bir sayıydı. Önünde eksi var bak. Eksi olunca da burası ne olacak? Artı. Dışarıya artı diye çıkacak. Yani bu da artı. Artı olduğu için eksi A diye çıkartıyorum. A dışarıya eksi A diye çıkar. Dikkat et. Artı eksi eksi yapar. Bak bu dışarıya eksi diye çıkacakmış. Burada da eksi var. Eksi ile eksiyi çarparsam ne olur? Artı A eksi üç olur. Bu artı, bu da artı. Artı bir eksi A olmalıymış. Bak şimdi artı A eksi A birbirini götürdü. Ne kaldı elimde? Eksi A eksi A daha ne olur? Eksi iki A. Eksi üçe bir eklersem eksi iki olur. Var mı sıkıntı?
Yok.
Devam. Şimdi böyle bir şey B eksi iki C eksi iki A. E ben bunu karşıya atsam ne olur? Çok zor gibi gözüküyor ama değil, inan değil. Bak B eksi üç C eksi iki A sıfırdan küçükmüş. Düşünsene şurası negatifmiş yani. E ben bunu eksiyle yani bu eksiyle çarpayım ki eksi B artı üç C artı iki A pozitif olsun. Eşittir üç C eksi dört A. Peki buradan ne yapabilirim? C'ler birbirini götürdü. Bunu bu tarafa atayım. Bunu da karşıya atayım. Bak ne oldu? B eşittir altı A. Bu ne demektir? B gördüğün yere altı A yazabilirsin. B gördüğüm yere altı A yazıyorum. dört A on sekiz A bölü A ne oldu? yirmi iki A. A. Bunlar gitti. A kaçmış? yirmi iki. C ne oldu? C bizi ilgilendirmez. Çünkü C ile bir şey soramaz burada. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Devam ediyorum. Şimdi e, bunları hemen şöyle düşünebilirsin. Bu aslında ne demektir? X eksi ikiye eşittir. Mutlak değerci yer değiştirebiliyordum. Yani bununla bunu yerini değiştirebiliyorum. X eksi sekiz demektir. Böyle de düşünebilirsin. Ben genelde böyle düşünüyorum. Şimdi her taraftan iki çıkartırsam ne oluyor? X eksi iki hala pozitif bir sayı oluyor. Bak bu pozitifmiş. Ama her taraftan sekiz çıkartırsam burası sıfır oluyor. Yani bu kesinlikle negatifmiş. Bu artı olduğu için olduğu gibi çıkartıyorum. Bu eksi olduğu için bak eksi artı çarparsam eksi olur. Eksi x artı sekiz. Bunlar gitti. Bunlar da gitti. Cevabım ne oldu? altı. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Devam.
Yani ben alışkanlık olarak bunları hemen x eksi üçe çeviriyorum. Çevirmezsen ne olur? Az önce çevirdik. Bir de çevirmeyelim bakalım. Şimdi üçten büyük bir sayı, yani şu aralıktaki bir sayıyı seçtiğimde üçten büyük olduğu için burası negatif oluyor. E, x sayısından dördü çıkartırsam, bak şimdi sıfır küçüktür, x eksi dört küçüktür dört pozitif oluyor. Ha burada üç eksi x'i de bulabilirsin bu arada ama bence hadi yapalım, onu da yapalım yapmışken. Önce eksi x'i buluyorum. Eksiyle çarpıyorum. Eşitsizlik yön değiştiriyor. Sonra her tarafa üç ekliyorum. Bak üç eksi x negatif çıkıyor, anladın mı? Her taraftan sekiz çıkartırsam yine negatif olur. Şimdi bu negatif olduğu için eksiyle çarpıyorum bak. Eksi üç artı x artı eksi eksi yapar. Şu içeriği eksiyle çarpıyorum. Çünkü önünde eksi var. Artı çıkacaktı. Eksi x artı dört. Bu eksi önünde de eksi var. Ne olur? Artı x eksi sekiz olur. Şimdi bundan sonra takip et. Artı x eksi x götürdü. Ne kaldı? X'li bir tek bu kaldı. Buradan eksi dört kaldı. Tekrar bunları toplarsam eksi yedi, x eksi yedi. Var mı sıkıntı?
Yok.
Peki, şimdi burada bazı e, öğretmenler şöyle de anlatabiliyor burada. Ona da dikkat etme, et hani başka yerde dinlersen diye. Bak burası da beş sayısı verebilirim değil mi? Hani bunlarla hiç uğraşmayayım dersen üç eksi beş. Tabii bunu böyle yazmana gerek yok da. beş eksi dört ben daha iyi anlaman için. beş eksi sekiz. Bak burası ne çıktı? Negatif. Burası ne çıktı? Pozitif. Burası ne çıktı? Negatif. Böyle de düşünebilirsin ama ben gerek duymuyorum. Ama yine de sen bilirsin. Tamam mı?
Tamam.
Evet, özellikleri geçelim. Sorulara devam edelim. Şimdi mutlak değerli bir ifade minimum ne olabilir? En küçük ne olabilirdi? Uzaklık en küçük sıfır olabilirdi. E ben o zaman x eksi dördü sıfıra eşitliyorum. X neymiş? dört. Minimum dediği için. Maksimumunu bulamayız çünkü ben buraya bir milyon da verebilirim. bir milyar da verebilirim. Bunun bir sonu yok yani, anladın mı? Hani o yüzden maksimumunu soramaz. Aklında bulunsun. Ha bir değer aralığı verirse tabii ki olur. Diyor ki bu minimum değer olduğunda burası minimum olması için neye eşit olması lazım? Sıfıra. A eksi dört B eşittir sıfır. A eşittir dört B. Bu şu demek. A gördüğüm her yere dört B yazacağım. iki çarpı dört B artı B. Buraya dört B yazacağım. dört B eksi üç B. Ne yaptı? sekiz. Bir de burada var dokuz tane B yaptı. Burada B kaldı. B'leri sadeleştirdim. Cevap ne oldu? dokuz. Var mı sıkıntı?
Yok.
Minimum deyince içeriği sıfıra eşitliyorsun yani. Bak yine aynı şekilde şurayı sıfıra eşitliyorum çünkü minimum demiş. üç x artı y eşittir sıfır, y eşittir eksi üç x. Yani y gördüğüm her yere eksi üç x yazacağım. üç x eksi iki çarpı eksi üç x bölü eksi üç x artı iki x. Ne olur burası? üç x altı dokuz x yaptı. Burası da eksi x yaptı. Böldüğüm zaman eksi dokuz. Var mı sıkıntı?
Yok.
Devam. Şimdi bütün mutlak değerli ifadelerin sonucu sıfırsa bu da sıfır, bu da sıfır, bu da sıfır demektir. Yani a eksi iki sıfıra eşittir. B eksi üç sıfıra eşittir. C eksi dört sıfıra eşittir. A dediğim şey iki, B dediğim şey üç, C dediğim şey de dört olacakmış. Buraya ne yazacağım? iki, buraya ne yazacağım? üç, buraya ne yazacağım? dört, dört, dokuz, on altı, o da kaç yapar? yirmi dokuz. Var mı sıkıntı?
Yok.
Devam. Basit şeyler bunlar. Peki burada bak gördüğün gibi minimum A'yı nasıl bulacağım? Şimdi minimum olması için bunların işleri ne olmalıydı? Yani x eksi beş artı x eksi yedi. Ya bu sıfıra eşit olmalı ya bu sıfıra eşit olmalı. İkisini deneyeceğiz. Genelde aynı şey çıkar bu arada. Genelde diyorum ama. X eksi beş eşittir sıfır. Bir de x eksi yedi eşittir sıfırı çözeceğiz. X yerine beş yazacakmışım. Hadi birincisinde x yerine beş yazalım. Yani buraya beş yazacağım, buraya beş yazacağım. Ne olacak? sıfır artı eksi iki mutlak değer eksi iki, iki demektir. Yani x yerine beş yazarsam cevap ne çıkmalıymış? iki. Bunu karşıya atıyorum. X eşittir yedi. Eğer x yerine yedi yazsam ne olacak? Yani buraya yedi yazacakmışım, yedi yazacakmışım. yedi eksi beş artı yedi eksi yedi ne yaptı? iki artı sıfırdan iki. Yani ne yaparsan yap iki çıkıyormuş minimum. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Devam ediyorum. Maksimum A nedir demiş. Yani o zaman bak bir çarpma işlemi, bak şu parantezi mutlak değer olan kısmı yazmayacağım. yirmi dört. Bunu maksimum yapmak için bunu ne yapmalıyım? Minimum yapmalıyım. Anlaştık mı? Yani şu ifade en küçük olmalı. Peki x artı üç artı x artı dokuz ne zaman en küçük olur? İçeriği sıfırlayacağım. Nasıl sıfırlarım içeriği? Ben buraya ne yazayım? Eksi üç yazayım. O zaman buraya da eksi üç yazmalıyım. Bak ne oluyor? sıfır artı altıdan altı çıkıyor. Şimdi aynısını bir de şöyle yapalım. Burayı sıfırlayalım. Yani ben buraya eksi dokuz yazayım. Eksi dokuz yazayım. Bak eksi altı artı sıfır yine altı çıktı. Yani burası minimum kaç yapıyormuş? altı. E burası altı ise bu en büyük kaç olabilir? dört. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Devam.
Evet. Nasıl çıkıyordu? Kareköklü bir ifade dışarıya. Bak ama şuna dikkat et. Burası çift olmalı. Bunu diyebilmem için. Mesela küp kök x küp dışarıya x diye çıkar. Beşinci dereceden x küp x beş x diye çıkar ama bak dördüncü dereceden x üzeri dört mutlak x diye çıkar. Yani çiftse dışarıya mutlak diye çıkacak. X negatif olduğu için bu dışarıya nasıl çıkacak? Eksi diye çıkacak. Eksi x bölü x artı üç. Bunu böldüğüm zaman eksi bir artı üç. O da kaç gelir? iki gelir. Kafana takılan bir şey var mı?
Yok.
Devam. Denklemleri görmüştük. Hemen sorulara geçelim. Evet. Böyle bir şey mümkün mü? Bir sayının mutlak değeri ne olamazdı? Negatif olamaz. Niye? Çünkü mutlak değer demek uzaklık demekti. Uzaklık. Hani bizim bir yere uzaklığımız negatif olamaz. O yüzden çözüm kümesi boş küme, unutma. Geçiyorum basit bir şey olduğu için. Şimdi geldik buna. Şimdi burası önemli bir soru tipi. Çözmüştük ama bir kez daha bak. Şimdi şunlara dikkat et bak. İki parantezini alsam ne olur? İki tane x eksi bir olur. Hatırla, bu negatifse dışarıya artı olarak çıkartabiliyordum. Şuna dikkat et. üç eksi üç x neye eşitti? üç x eksi üçe. üç parantezini alabilirim. üç tane x eksi bir yapar. Kafana takılan bir şey var mı? Burası çok önemli çünkü.
Yok.
Peki devam edelim şimdi. üç tane x eksi bir, iki tane x eksi bir daha, beş tane x eksi bir, altı tane x eksi bir eşittir on sekiz. Buradan x eksi bir eşittir üç. Bir sayının mutlak değeri üç çıkıyorsa x eksi bir ya üçe eşit olmalı ya da x eksi bir, şuraya yanlış yazdım, x eksi bir eşittir eksi üç olmalı. X dörde ya da x eksi iki eşit olacakmış. dört ya da eksi iki, dört ya da eksi iki. Anlatabildim mi?
Anladım.
Tamam, devam ediyorum. Şimdi mutlak içinde mutlak. Şimdi bunu ilk defa görüyoruz. Takip et. Şimdi bak, ben bir daha soruyu yazayım. dört eksi mutlak iki x dışarıya altı diye çıkmış. O zaman şu içerisi ne olmalı? Takip et. dört eksi iki x'in mutlak değeri ya altı olmalı ya da dört eksi iki x'in mutlak değeri eksi altı olmalı. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atıyorum. Eksi iki eşittir mutlak iki x. Böyle bir şey mümkün mü? Hayır. Mutlak değerli bir ifade negatif olamaz. İçerisi negatif olabilir ama asla dışarıya negatif çıkamaz. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atıyorum. Buradan her tarafı ikiye bölebilirim.
Bir sayının mutlak değeri beş ise x ya beş olmalı ya da eksi beş olmalıymış. Kafana takılan bir şey var mı? Önemliydi çünkü.
Yok.
Devam. Yine aynı şekilde mutlak değer içinde mutlak değer var. Takip et, çok basit bir şey aslında. Hani ilk defa görüyorsan biraz zormuş gibi gelebilir ama çok basit. Bak şimdi bir sayının, yani şu dışarıdaki mutlak değeri düşünüyorum. Dışarıya iki diye çıktıysa şu içerisi, yani mutlak değer dört x eksi iki eksi dört ya ikidir ya da mutlak değer dört x eksi iki eksi dört eksi ikidir. Karşıya attım. Mutlak değer dört x eksi iki altı. Eğer bir şeyin mutlak değeri altıya eşitse burası ya eksi altıdır ya altıdır. Şimdi iki, de, iki defa buradan çözeceğim. Bak şimdi bunu karşıya atacağım. dört x eksi iki eşittir iki. Burayı bir ikiye bir eksi ikiye. Yani dört tane kök gelecek ve o kökleri de çarpması demektir bu. Çarpma. Çarp. Şu varsa ne demekti? Toplama. Hadi bakalım devam ediyorum. dört x eksi ikiyi eksi altıya, dört x eksi ikiyi altıya eşitliyorum. Karşıya attım eksi dört, x kaç geldi? Eksi bir. Karşıya attım sekiz, x kaç geldi? iki. Burada kafana takılan bir şey var mı buraya kadar?
Yok.
Devam ediyorum. dört x eksi iki eşittir iki, dört x eşittir dört, x eşittir bir, dört x eksi iki eşittir eksi iki, x eşittir sıfır. Zaten kökleri bak ne çıktı? Eksi bir, iki, bir ve sıfır çarparsam kaç gelir? sıfır gelir. Var mı problem?
Yok.
Yani bu, bu tarz çıkabilecek en zor soru buydu zaten. Şimdi bu soru tipine dikkat et. Şöyle biraz daha yaklaştırdım o yüzden şöyle. Ee, şimdi iki tane çözüm yöntemi göstereceğim. Dikkat et bir buna. Şimdi bu ifadenin kökü nedir? Yani üç x eksi dördü neye eşitliyorum? Ee, sıfıra. Hatta buna hiç gerek yok ya. Başka bir şey geldi aklıma. Hani öyle de çözülebilir ama daha kısa. Şimdi en başa geri dönelim. Mutlak değerli bir ifade mutlak değerli bir ifadeye eşit ise ya içleri eşittir. Yani mutlak değeri iki, mutlak değeri ikiye eşittir ya da mutlak değer iki, mutlak değer eksi iki eşittir. Başka bir ihtimalim var mı? Yok değil mi?
Evet.
Evet, yani burada şunu düşünmeliyiz. Yani üç x eksi dört, iki x eksi altıya eşittir veya üç x eksi dört eksilisine eksiyle çarpıp yazıyorum. Eksi iki x artı altıya. Karşıya attım x buradan eksi iki geldi. Karşıya attım x buradan iki geldi. iki ya da eksi ikiymiş. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Kökleri götürüp yazıyorum. Yani sağlıyor mu sağlamıyor mu diye bak. Bunu götürüp yazmam lazım burada. Eksi iki yazarsam ne olur buraya? Eksi altı, eksi on. Eksi iki yazarsam eksi altı, eksi on. Bak dediğimiz gibi içleri birbirine eşit çıktı. iki yazarsam ne çıkar? altı, iki. iki yazarsam eksi iki. İkisi de sağladı çünkü bunlar birbirine eşittir. Bunlar da mutlak değerce birbirine eşittir. Cevap A. Kafana takılan bir şey varsa mutlaka sor. Burası önemliydi.
Yok.
Bir çözüm yöntemi daha gösterelim demiştim. Ee, hızlı çözmek için. Yani bu bunda kısa çıkıyor tabii de. Bak şimdi üç x eksi dört, iki x eksi altı. Tabii burada şöyle yapalım ama A şıkkından başlamayalım. Diyorum ki şıkları deneyebilirsin. Mesela beş verdin. Ne oldu? beş vereyim şimdi. on beş, on bir, on dört eşit mi? Değil. O zaman beşli bir kök olmayacak. Mesela eksi bir var. Eksi bir yazacağım. Eksi bir yazacağım. Eksi yedi çıkacak buradan. Eksi altı, eksi sekiz. Bu da mümkün değil. Bak bunu da eledim ama tabii A şıkkında olduğu için çok kolay olacaktı. O yüzden en sona bıraktım. iki yazdın, sağladı. Bir de boş küme gelme ihtimali de kalmaz. İşaretler geçersin hızlı çözmek için. Evet, ne diyordum? Ben ama mantığını anlatıyorum. Yani burada şıkları vermek yerine ben mantığını anlatayım. O yolu da söyleyeyim ama sen yine de böyle çözmeye çalış. Neydi kuralımız? Ya içler birbirine eşitti ya da biri diğerinin eksilisiydi. Değil mi? Bak, mutlak değerli bir ifade mutlak değerli bir ifadeye eşit. Ya iki eşittir ikidir ya da eksi iki eşittir ikidir. Ne yaptık? İçlerini eşitledik. Buradan x kaç çıkıyor? üç. Buradan ne çıkacak? iki x artı bir eşittir eksi üç x artı iki, beş x eşittir x eşittir bir bölü beş. Şimdi bunu, bunu denemek zor. Hemen üçü bir deneyelim. üç verdim ne oldu? altı, yedi. üç verdim yedi. üç kesinlikle köklerimden bir tanesi olacakmış. E, zaten ben ne buldum? Hem üç hem de bir bölü beş buldum. Artık buna bakmama gerek yok ki. Zaten cevap bu. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hani bizim için zaman, yani sınavda zaman çok önemli. Hızlı ve pratik düşünmemiz lazım. Peki burada ne yapmalıyım? Şimdi burada Tekrar edelim bak. Burada dikkat edeceğin şey aslında aynı tarz çözeceğim ama şuraya dikkat et. Burası ne olamazdı? Negatif olamaz. Şimdi göreceksin demek istediğimi. Ne diyeceğim? Ya iki x eksi beş üç x eksi bire eşit ya da eksi iki x eksi beş üç x eksi bire eşit. Fark etmez. Burayı da eksili çıkartabilirdim. Buradan x kaç çıkacakmış? Eksi dört ya da buradan kaç çıkacakmış? Hemen düzenleyeyim. Buradan da beş x altı, altı bölü beş x. Şimdi eksi dört zaten şıklarda yok ama yine de bir anlatayım. Niye eksi dört olmuyor? X yerine eksi dört yazdım. X yerine eksi dört yazdım. Eksi sekiz, eksi dokuz. Değil mi? Ne oldu? Eksi on iki, eksi on bir. Bunlar birbirine eşit midir? Değildir. Çünkü zaten bir kere burası negatif olamayacak. Peki ne yapacağım? Bir de altı bölü beş deneyelim. Yani iki çarpı altı bölü beş. Takip et. Şurada x yerine x yerine altı bölü beş yazacağım. üç çarpı altı bölü beş eksi bir. Ne yaptı? on iki eksi on üç. on üç bölü beş geldi buradan. on sekiz, on üç bölü beş. Bak birbirine eşit olduğu için hangisini alacağım? altı bölü beşi alacağım. Var mı kafana takılan bir şey?
Yok.
Köklere dikkat ediyoruz. Evet, yine aynı şekilde iki x eksi beş eşittir x eksi on iki ya da eksi iki x eksi beş x eksi on iki. Dediğim gibi bu eksiyi buraya da atabilirdim. Hiçbir şey değişmez. X eşittir eksi yedi. Eksi yedi olamaz. Niye biliyor musun bak? Eksi yedi yazalım, eksi yedi yazalım. Burası negatif çıkıyor. Buraya da ne çıktı hiç önemli değil. Asla burası negatif olamaz. Anladın mı? Ee, bu soru.
Anladım.
Devam edelim. Biz o E demiş ama ben devam edeceğim. Öyle bir şey olamaz çünkü işaret hatası yapmadıysam. Eksi iki x artı beş eşittir x eksi on iki. Buradan üç x eşittir on yedi. X eşittir on yedi bölü üç olması lazım. on yedi bölü üç sağlıyor mu diye bakıyorum. iki çarpı on yedi bölü üç eksi beş. on yedi bölü üç eksi on iki. Ne oldu burası? otuz dört, on dokuz bölü üç çıktı. otuz altı eksi on dokuz bölü üç çıktı. Böyle bir şey eşit olabilir mi? Hayır. Çözüm kümesi ne olacak? Boş küme olacak. Evet, o da boş küme demiş ama e, şıkkı hatalı vermiş çünkü e, böyle bir şey mümkün değil.